Genel çoğunlukla duygularınızın ne yöne gittiğini veya yaklaşan yeni olayların bu dünyayı nasıl daha iyi bir yer haline getireceğini düşünmekten pek dönmüyorsunuz. Ancak gezegenlerin bugünkü açısı tüm teorilerinizi ve hayallerinizi bir kenara bırakırsanız nasıl olacağına dair kendinize doğru bir bakmanız konusunda yardımcı olacak. Verdiğiniz nasihatları kendiniz uyguluyor musunuz acaba? Ak burç yorumları. 17 Ocak lüks eşyalara yaptığınız harcamalar, kemerinizi biraz sıkmanız gerektiğini hissettirebilir ve bu sizi biraz üzebilir. Kendinizi çok fazla suçlamamaya çalışın. Hepimiz bunu zaman zaman yapıyoruz. Yakın bir arkadaşınız ya da sevgilinizle bir araya gelip bir oyun, konser ya da filme giderek bu üzüntüden kurtulun. Herhangi bir proje üzerinde çalışıyorsanız, ona zaman ayırın. Y ve kariyer burç yorumları. 17 Ocak bugün tartışmalara kapılmak kolay olabilir. Bu yüzden barışçıl bir tutum sürdürmek için çalışmak isteyeceksiniz. Eserlerinizde bazı kötü niyetli irade yaratabilecek eserlerde bazı deliklikler olabilir. Gelecekle ilgili olumsuz sonuçlara varmak istemezsiniz. Muhtemelen herkes ayarlandıktan sonra iler yoluna girecektir. Bu yüzden bakaların olumsuzluğunun sizi tutuklarınızdan uzak tutmasına izin vermeyin. Maddi durum burç yorumları. 17 Ocak bugün sohbet ve yolculuk sizin ana meseleleriniz. Bir uçak yolculuğu yapabilir ve yanınızda oturan etkileyici adamın ilgisini çekebilirsiniz. İkinizde çok fazla ortak özelliği var ve birbiriniz hakkında daha fazla kefettikçe zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Yolculuğun sonunda birbirinizin telefon numaralarını alabilirsiniz. Aranızdaki kimya inkar edilemeyecek cinsten. Bu etkilenme göre davranıp davranmamanız da size kalmıyor. Yayın burç yorumları. 17 Ocak ciddiyetin bir süreliğine molaya çıksa iyi olmaz mı? Derin hisleri ve ayrı düşüncelere olan doğutan eğilimin dolayısıyla, biraz rahatlık ve eğlence senin için sırada. Ruhun bu tarz şeylerden biraz uzaklamak istiyor ve bu rahatlığı düzenli olarak hayatına getirmek senin elinde. İleri biraz salıvermezsen depresyon ve anksiyete gibi sıkıntılar çaktırmadan hayatına sızabilir. Bugün birazcık eğlenmeye vakit ayır. Kendini gerçekten kara koyun gibi hissediyor olabilirsin ve bu daha önceden çok iyi bildiğin bir olabilir. Bunun seni üzmesine izin verme. Normlara uymuyor olsanız bile, öyle olmayı gerçekten ister miydiniz? Senin yaklaşımın genellikle etrafınızdakilerin kıskançlıklarına sebep olan, açık bir şekilde söyleyemeseler bile, çok farklı ve benzersiz bir yaklaşımdır. Olduğun ki takdir et, sonuçta, baka biri olamazsın. Hassas olduğunuz noktalardan biri ailenizdir. Günü ailenize zaman ayırarak tamamlamak isteyebilirsiniz. Mars üstlerinizle ilişkilerde, arkadaşlarınızla iletişimde gerilimleri ortaya çıkarabilir. Hayatınızda sorumluluklarınız artıyor. Çalışmıyorsanız günlük işleriniz sizi fazlasıyla yorabilir. Ekip çalışmalarında gerginlikler, planlarınızın yolunda gitmemesi gibi aksaklıklar yağanabilir. Özellikle ay ortasından itibaren ani ayrılıklar, Yaşamınızda beklenmedik gelişmeler ortaya çıkabilir. Sağlığınıza dikkat edin. 17 Ocak 2021 Cumartesi yorumu. Bugün, yağmur sevinç ve karşılamanızı sağlayacak kelimeler gündeme gelebilir. Tüm enerjinizi etkin bir şekilde kullanma şansına sahipsiniz. Olabileceklerin üstesinden gelebildiğiniz takdirde sorun yaşamayacaksınız. Dilediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kol verdiğim gösterecek olsa daha üstesinden gelmeyi bağıracaksınız. Dengeleri tamamen lehinize çevirebileceğiniz bir gün. Yay burcu günlük yorumu. Ak ilişkiler. Yay burcu bugün ak ilişkiler yorumu. Ak ve ilgi hayatınızda bugün bilinçli adımlar atmakta zorlanmayacak ve istediklerinize daha yakın hissedeceksiniz. Sahip olduğunuz enerjiden doğru anlamda yararlanabileceğiniz bir süreçtesiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her ayın daha da iyiye gitme ihtimali var. Yay burcu günlük yorumu. Kariyerye ve kariyer hayatınızda bugün amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve ne yapılması gerekiyorsa ona odaklanmalısınız. Kontrolün tamamen elinizde olabileceği bir süreçtesiniz. Doğru olduğunu düşündüğünüz adımlar atmanın yollarını aramanız gerekmekte. Yay burcu günlük yorumu. Maddi durum. Yay burcu günlük maddi yorum. Bugün maddi anlamda daha dengeli olmalısınız. Esnek adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Ödemeler ve borçlar noktasında biraz daha sabırlı olmalısınız. Sonunda aradığınız hakkı buldunuz ve kendinizi çok şanslı hissediyorsunuz. Finansal durumunuzu düzeltebilmek istiyorsanız daha çok çabalamalısınız. Vücudunuzu hareketsiz bırakmadığınızda